Cennetten çıktı Adem dünyaya, siler kalbinden pasın. İsmi Azam duası.
Zikir, Rabbimizi hiç aklımızdan çıkarmamanın bir vasıtasıdır. Ona şükretmenin bir vasıtasıdır. Rabbimiz işte o zaman bizi hatırlayacaktır. Bizi rızasına kabul edecektir. İbadetler, evrat, ezkar, tev- kelime-i tevhid, salatu selam, hepsi Rabbimizin rızasına ulaşmanın birer vesileleridir. yüz yedi bin hatm-ı şerifi bundan yüz yedi sene önce bu topraklarda dinimiz için imanımız, namusumuz, vatanımız, bayrağımız, ezanımız için fedai can eden tüm şehitlerimizin ruhlarını hediye eyledik. Sen kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, onları ve hepimizi kıyamet günü Yüce Peygamberimizin Livaül Hamd isimli sancı altında haşr-ı cem eyle Allah'ım.
الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو البديع الباقي الوالد سيدنا محمد وعلى آله غافلون.
Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Ey nefsin yedi merhalesi vardır. Nefsi emmare her zaman kötülüğü emreden nefis, kötülüğe götüren nefis. Nefsi emmareyi ne ile aşacağız? İbadetlerimizle, zikirlerimizle, evradımızla. Nefsi emmareyi aştıktan sonra nefsi levvame, yani kınayan nefis, pişman olan nefis, bir yanlış yaptığında, bir kötülük yaptığında ah keşke yapmasaydım diyebilecek merhaleye yükselen nefis. Sonra nefsi mülhime, artık yapmış olduğu ibadetlerden dolayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, siz bildiklerinizle amel ederseniz Allah size bilmediklerinizi öğretir, bilmediklerinizi ilham eder merhalesine gelmiş olan nefis. Sonra nefsi mutmainne, kötülüklerden arınmış, artık ibadetlerinden zevk almaya başlamış nefis. Sonra ya eyyetühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki, Rabbine dön, radiyeten mardiyye. Sen Rabbinden razı, Rabbin de senden razı olarak. Burada bu ayeti kerimede üç merhaleden bahsettiğini anlıyoruz bu ayeti kerimenin. Nefsi mutmainneden sonra nefsi razıye, yani kulun Allah'tan razı olması anlamına geliyor. Nedir kulun Allah'tan razı olması? Ya Rabbi, ne emredersen yapıyorum. Neyi yasaklamışsan, neyi, hangi şeylerden men etmişsen onlardan uzak duruyorum. Hepsinin başımın üstünde yeri var anlamına gelen bir nefistir. Nefsi razıye. Sonra mardiye.
Allah'ın kuldan razı olması demektir. Allah kuldan razı olursa bundan daha büyük bir nimet var mıdır? Bundan daha büyük bir lütuf var mıdır? Elbette yoktur. O yüzden birbirimize en çok yaptığımız dua Allah razı olsun şeklinde olmalı. En büyük dua budur. Elhamdülillah bizim dilimizden düşmeyen birbirimize teşekkür mahiyetinde yaptığımız en önemli dua işte budur. Allah senden razı olsun. Allah hepimizden razı olsun. İşte o zaman nefsi kamile merhalesine çıkar insanoğlu. Bu merhalelerden geçerek Rabbimizin rızasına ulaşmayı, nefsi kamile merhalesine kavuşmayı nasip eylesin. Zikri la ilahe illallah. Allah Resulü Efendimiz böyle buyuruyor. Rabbim ibadetlerimizi kabul eylesin. Bu caminin ismi de işte Evliya Camii. Veliler, Allah dostları. Allah dostlarını her zaman bize hatırlatıyor. Allah dostları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dizinin dibinde yetişmiş, ibadetleri, duayı, zikri dilinden düşürmemiş ve Allah dostu olma ünvanını kazanmış. Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah. Bizler ibadetlerimiz nispetinde, zikirlerimiz nispetinde Rabbimizin dostu olma yolunda ilerleriz, yürürüz. Nefsimiz, nefsi raziyeler, nefsi merdiyeler, nefsi kamileler merhalesine ulaşır İnşallah. Bu duygularımızı dile getirmek üzere kısa bir dua yapalım ve inşallah bu sabahki ibadetlerimizi bu şekilde dua ile noktalamış olalım. Amin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve salatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena Allahümme zeyyinna bi zineti hatematil Kur'an ve ekrimna bi kerameti hatematil Kur'an ve şerrifna bi şerafeti hatematil Kur'an ve adkhilna'l cennete bi hurmeti hatematil Kur'an.
Ey yerlerin, göklerin ve bütün kainatın yoktan var edicisi! Ey istediğini istediğine veren! Şu anda bu seher vaktinde ellerimizi senin için kaldırdık. Bizlere dergâh-ı uluhiyetinden boş çevirme Allah'ım. Her türlü kötülüklerden muhafaza eyle Allah'ım. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle Allah'ım. Rızası için El Fatiha.
Ya mecbur şuraya şurada ola. Savut. O bir de.